Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Freiburg ile Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. 33 puanla 8. sırada yer alan Freiburg son lig maçında Bochum'u deplasmanda 2-1 mağlup etmişti. İlk dönem Bayer Leverkusen'e 2-1 kaybeden Freiburg bu karşılaşmadan puan ve puanlar çıkarma peşinde. Bayer Leverkusen ise 67 puanla lider durumda, en yakın rakibi Bayern Münih'in 10 puan üzerinde olan Bayer Leverkusen emin adımlarla şampiyonluğa gidiyor ve bu karşılaşmadan da galibiyetle ayrılırlar. MS 21.39 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.